Ay bu ne ağır ya. Bütün pazarı aldık anne ya.
Sürekli söyleniyor, sürekli söyleniyor. Abi kime çekti bu kız ya?
Ay ben bunları yukarı götüreyim, yerleştireyim hemen.
Dur, dur acele ettirme şimdi. Dükkana götüreceklerim var.
Ha.
Çıkar şu üsttekini.
Al.
Ha.
Ha, domates de senin değil mi?
Evet evet.
Al.
Çıkar.
Al anne.
Ay babaannenin tansiyon ilacını aldın mı?
Ay unutur muyum anne? İlk onları aldım zaten.
İlaç istemem. Aslan pençesi aldım ben. Onu içeceğim. Anneciğim tamam pençeni de alırsın da yani tansiyon ilaçlarını da yanında bulunsun.
Ya tamam benim aslan gibi babaanneme aslan pençesi yakışır. Ne olacaktı zaten sultanım gel.
Sus kıvırcık. İlaçlarını da içecek.
Ya bir idare edelim şunu.
Ediyorum daha ne yapayım ya?
Dur bekle, geldim geldim.
Perihan, senin bu kocan nerede? Vedalaşmaya gelmeyecek miydi?
Vallahi bilmiyorum abi nerede ya.
Ödeyeceğiz kardeşim, ödeyeceğiz, anlamıyor musun?
Ay abi koş. Koş Celal yine celallendi.
Ödeyeceğiz, ne konuşuyorsun ya?
Ben anlamam.
Celal.
Keseceğim elektriği. Çekil önümden.
Kardeşim, bak şimdi 2-3 güne kalmaz öderiz diyorum.
Ne oluyor? Bir dakika, ne oldu?
50 yıldır biz buradayız. Bak çok ayıp oluyor. Hayır ne olur yani? Birazcık daha idare etsen ne olur? Ölür müsün ulan? Tamam.
Ödemem. Kusura bakmayın.
Ya
Kardeş, kardeş bak buraya senden önce bakan vicdan sahibi, halden anlayan bir arkadaş vardı. O nerede?
O vicdan sahibi halden anlayan iyi kalpli arkadaş sizi idare ettiği için işten kovuldu ablacığım. Ben işimden kovulamam ya. Kesin elektriği.
Tamam lan. Kes lan. Bir dakika biraz sen bir çekil şöyle. Kes ulan. Sen kes bu elektriği. Ben de senin elektriğini kesmezsem. Tamam ne yapıyorsun ya? Ya tamam.
Bir dakika dur kardeşim, bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi bizim elektriği kestin değil mi? Biz nasıl bantı satıp da para kazanıp borcumuzu ödeyeceğiz?
Beni ilgilendirmez kardeşim. Elektriği kesmek zorundayım. Ben işimden kovulamam ya.
Ya çık dışarı lan, çık dışarı.
Şimdi polisle geleceğim, görürsünüz.
Polis diyor lan, geldim polis.
Hayır, Celal, Celal.
Tamam kardeşim sen de git.
Parmağını alıp. Tamam oğlum.
Tövbe. Parmağını böyle.
Of, of. Allah kahretmesin beni. Benim yüzümden. Her şey benim yüzümden. 6 aylık kira gitti. Altınlar gitti.
Ben o Sami'yi bulurum.
İstanbul Samanlık Sami İğne nereden buluyorsun oğlum?
Ben o iğneyi bulurum dayı. Gerekirse Kayseri'den sülaleyi çağırırım ama bulurum.
Tabii canım. İstersen Sinop'tan da alangilleri de toparlayalım. Hep beraber mahalle girişelim.
Yok baba biz yeteriz ya.
Ya oğlum siz beni katil mi edeceksiniz be? He? Unutun şu Sami'yi diyorum. Unutun. Sami Mami yok. Sen de fena rica edeceğim ya. Sabahtan beri helak oldun ya. Yeter ama. Dünya küçük. Allah büyük. Elbet o iğne benim kucağıma düşecek. İşte ben de o zaman aham da bu çatı katından onu böyle ne ayaklarından sallandırmazsam bana da Celal Usta demesinler.
Celal. Tamam sallandırırsın, sallandırırsın da şimdi ne yapacağız? Şimdi. Birazdan adam polislerle kapıya dayanacak. Of.
Vallahi bende bu kadar var.
Çıkarın sizde ne varsa. Hadi getir bir.
Bunda 50 kağıt var yine.
Ver oğlum.
Bende de bu kadar var abi. Celal kasada hiç mi para yok?
Yok hayatım yok. Kasada da para yok. Bende de sizin yüzünüze bakacak hal yok işte.
Celal ne? Ama ya.
Ver Tamam.
Aa.
Gururu incindi. Gel sen biraz. Bir sakinleşip kendine gelsin.
Madar olduk be dayı. Yakışmadı bize.
Ne kadar bu birikmiş borç?
5 kağıt falan.
Ne?
Benim bir planım var.
Celal. Celal. Gel.
Hayırdır? Nereden çıktı bu para?
Mahalle imecesi işte.
Allah hepsinden razı olsun. Şimdi götürün dağıtın geriye.
Bir dakika, bir dakika. Ne diyorsun sen Celal? Vaktiyle benim dağ gibi borcum varken sen toplamadın mı bu parayı? He? Berber Nihat'ın kredi kartı borcunu böyle ödemedik mi biz? Ne diyorsun sen ya?
Olmaz Emin'ciğim, olmaz.
Neyi olmaz kardeşim? Sen şimdi bunu kabul etmezsen vaktiyle zorda kalıp da kabul edenlere ne demiş oluyorsun Celal? Ben bilmiyorum, istiyorsan sen söyle. Şurada mahalle meydanına çık, onun adını söyle. Ben dağıtırım kalanı, kolay.
Olmaz Celal, çok ayıp olur. Hadi.
O zaman en yakın zamanda benden bütün mahalleliye mantı, tamam mı? Ama bak bunun karşılığı değil, bu borç, tamam mı? Ona göre.
Ne diyorsun sen ya? Sanki dün taşındı, kimse seni tanımıyor. Yürü hadi.
Hemen gidelim. Bir daha ver. Hemen gidelim dur.
Ya gerçek aşksan?